VOLE ekranlarından herkese merhaba. Bugün Metin Karabaş'la birlikte tüm yaz boyunca olduğu gibi basın tribünde Galatasaray'ı konuşacağız. Voley'de abone olmayı unutmayın diyelim. Programa geçelim abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi bugün Galatasaray'ı konuşacağız. Galatasaray'ın bir hazırlık maçı var. Ayrılması gündemde olan isimler var. Yine transfer edilmesi gündemde olan isimler var ama bugün UEFA Süper Kupası'nda 20. yıl dönümü Galatasaray için.
Evet.
Bir zafer günü aslında ama 20 yıl önce kalmış bir zafer.
Evet, daha iyisi de yapılamadığı için hala Türkiye'nin Avrupa'daki iki kupası var kulüp bazında.
Evet. Türk futbolunun dönüm noktalarından biri.
İkisini de bu ülkeye Galatasaray getirdi. Bu işlerin o kadar kolay olmadığını diğer takımların veya Türk futbolundaki diğer kulüplerin bunu tekrarlayamaması ortaya koyuyor. Tabii ki gönül isterdi ki her kulübün bu kupayı alabilmesi, Galatasaray'ın da bir kez daha alabilmesi ama futbolun gerçekleri şu anda Avrupa'daki iki büyük kupanın, ülkede olan iki büyük kupanın da Galatasaray tarafından ülkeye getirilmesi. Tabii ki bunu bazıları tesadüf olarak adlandırıyor, bazıları başka şekilde adlandırıyor. Fakat futbolun gerçekleri hiç öyle değil. O zamanki mesela UEFA Kupası sürecinde baktığımız zaman takımların kadrolarını, Arsenal'ın, Borussia Dortmund'un kendi dönemlerinin içinde bulundukları en iyi kadrolardır. Bunlar Leeds United'ın en iyi dönemleri. Keza işte Süper Kupa finalinde Real Madrid'in kadrosu ortada. Bu kupalar tabii ki bizim için önemli. Çünkü nadide ve tek bunlar. Şu ana kadar da en iyisi bu. Bunu kutlamaya devam edecek Türk futbolu.
Abi hem öyle bir de yani şöyle bir bakış açısı var işte, hani bir daha Türkiye bu kupalar gelmez. İşte Avrupa'da bir daha Türk takımı kupa kazanamaz ama Fatih Terim aslında burada ön açıcı karakterlerden bir tanesi bence. Hem Şampiyonlar Ligi için abi bir şey gerçekten öyle yani. Yapmak istiyorsan önce hayal edeceksin.
Tabii.
Yani Fatih Terim'in de Şampiyonlar Ligi için bile bir hayalim var, sözü var. Bu sezonda Arda'nın açıklamaları oldu. Yani hedefimiz UEFA Kupası, Türkiye Kupası, Süper Lig diyor.
Zaten bu hedefleri koymazsanız başaramazsınız.
Başaramazsınız.
Önce hedef koyacaksınız. Sonra
Nedir abi şansı sence?
gerçekleriniz doğrultusunda ilerleyeceksiniz. UEFA Kupası konusundaki şansı mı Galatasaray?
Ya Arda da aslında ilk bir hani gruplara karar alalım ondan sonra konuşuruz diyor ama ya sonuçta Arda, Falcao kazanmış oyuncuları da var Galatasaray'ın.
Yani şimdi bu işte ya ama onlar öyle olmuyor işte.
Hoca.
Her kazanan oyuncuyu getirdiğin zaman size kazanacak olmuyor.
Ya tabii ki öyle olmuyor ama
Bu işler kura işi. Bu işler takımın o anki formda oluşuyla ilgili. Yani sahaya çıkmadan, önünü görmeden bir turnuva hakkında yorum yapamazsınız. Yani şimdi o zaman böyle konuşacak olursak her sene atıyorum Şampiyonlar Ligi'ni iki takım kazanır. İki takımdan biri yani işte Manchester City en çok parayı harcayan Real Madrid, UEFA Kupası da öyle. Bu işleri bu kadar öteden uzaktan konuşmak doğru değil. Daha gerçekçi olmak gerekiyor. Galatasaray bir yola çıksın bakalım, önce bir Avrupa Ligi'ne adını yazdırsın.
Sonra duruma bakacağız.
Abi Galatasaray da aslında yola yavaş yavaş başladı. Hazırlık maçları Galatasaray'da başladı. Eyüpspor'la yapılacaktı ama koronavirüs sebebiyle iptal oldu o maç.
Evet.
U19 takımıyla bir hazırlık maçı. 6-2 Galatasaray kazandı A takım.
Evet.
Yani maçla ilgili sana Galatasaray'ı da soracağım. Yani nasıl kamp ilerliyor, antrenmanlar nasıl gidiyor? Diagne'nin 2 golü var. Beni aslında çok şaşırtmadı.
Evet.
Belki yani Galatasaray taraftarı Diagne'den çok beklentisi olmayan şaşırmış olabilir ama Diagne'nin 2 golü var. Galatasaray antrenmanlara devam ediyor. Nasıl görüyorsun Galatasaray'ın gelişimini abi?
Galatasaray yoğun tempoda çalışıyor. Çoğu zaman günü iki antrenmanla geçiriyor. Bugün izinliler. Yarından itibaren tekrar tempoya başlayacaklar. Sıcak havada kendi koşullarına, Florya'daki koşullarda çalışıyor. Bu sene herhangi bir kamp programı yapmadı.
Evet.
Çünkü koronavirüsten dolayı yurt dışına gitme olanağı yok. Yurt içinde bir iki yer bakılmıştı. Fakat Fatih Terim'in en son kararı Florya oldu. Biz basın mensuplarının antrenmanların kapalı olduğunu belirtelim. Çok içeriye girip göremiyoruz ama tabii ki hem kulüp tarafından hem başka şekilde bilgileri alıyoruz oyuncuların son durumları ile ilgili. Şu ana kadar Diagne'nin fizik olarak iyi olduğunu söyleyelim hemen. Zaten Diagne'nin golcülüğüyle ve fiziğiyle ilgili bir sorun yoktu. Diagne'nin sorunu mentaldi. Taraftarla veya kulüple arasının açılma sebebi de Diagne'nin hem özel hayatı hem de sergilemiş olduğu tavırlardı. Yoksa bir gol kralından bahsediyoruz. Türkiye gol kralından bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Eğer Diagne kendini ve kafasını futbola ve Galatasaray'a verirse yine goller atacaktır diye düşünüyorum. Arda'nın performansı, antrenmandaki çalışmaları iyi yönde haberler geliyor. Uzun süre futbol oynamamış, yaşı artık ilerlemeye başlamış bir oyuncunun tabii ki iyi performans göstermesi önemli. Luyindama iyileşti. Takımla beraber artık çalışıyor.
Sakatlıktan döndü.
Güçleniyor. Galatasaray için belki de bu sezonun en büyük artısı Luyindama olacak gibi gözüküyor. Diğer taraftan Marcano yine formda olduğunu söyleyelim. Fatih kale konusunda yavaş yavaş daha iyi noktaya gelmeye başladı. Daha fazla arkadaşlarıyla çalıştıkça daha iyi noktaya gelecektir. Eğer o da uyum sürecini aşıp Galatasaray'ın istediği seviyeye gelirse o da katkı verecektir diye düşünüyorum.
Abi Galatasaray'ın yeni sezondaki muhtemel 11'i şu anki kadronun üzerinden hani nasıl olabilir? Bunu da bir konuşalım istiyorum. Diagne ile ilgili ya ufak bir ekleme yapayım. Bunu aslında sinyallerini Diagne sanki Belçika'dayken de veriyordu. Onlar şimdi Falcao mu oynar, Diagne mi oynar, onu soracağım sana. Yani Belçika'da bile hani takımında kadro dışı kaldı. Sürekli Galatasaray paylaşımları, işte Galatasaray'a döneceğim, işte aslandır, odur budur. Yani Diagne sanki bu sezon kafası daha bir Galatasaray'da saha içindeymiş gibi bana geliyor. İki de gol attı.
Hı hı.
Falcao da geçen sene oynadığında iyi performanslar verdi, katkı sağladı ama istikrarsızdı. Yani sakatlıklar sebebiyle.
Evet.
Yeni sezonda Fatih Terim ne yapar? Hangisini birinci forvet olarak düşün veya 4-4-2 mi olur? 12-13 sezonunda Necati Elmander yapmıştı hoca. Kullandığı da bir sistem.
Ya bunu zaman zaman saha içinde yapacaktır ama ben Fatih Hoca'nın bugüne kadar oynattığı taktikten çok böyle sert bir şekilde vazgeçeceğini düşünmüyorum. Kim oynar noktasında tabii ki bu oyuncular şimdi Falcao hakkında konuşabilmek zor. Yani geçtiğimiz sezonki Falcao olursa sakatlıklardan bahsediyorum, formsuzluklardan bahsediyorum. Tabii ki forma Diagne'ye yakın olur. Ama Diagne de yine Galatasaray dönemindeki gibi aklı veya mantalitesi başka yerde olursa Falcao oynar. Ama yine de ne olursa olsun tecrübesiyle, klasıyla ben sağlıklı bir Falcao'nun Diagne'den yine önde olduğunu düşünüyorum. Fatih Hoca Diagne'den de faydalanacaktır. Tabii ki kalırsa, yani yarın Diagne'ye çok iyi bir teklif gelirse yollar ayrılıp başka bir forvete de geçilebilir. Çünkü transfer dönemlerinde böyle şeyler oluyor. Şu ana kadar öyle bir durum yok ama Diagne ile ilgili ayrılması ile ilgili bir durum yok ama şu anda ikisi de gayet iyi çalışıyor. İkisinin de her anlamda hazır olduğunu düşünürsek Galatasaray bu iki golcüden bu sene fazlasıyla yararlanabilir.
Abi muhtemel 11'e kaleden başlayalım istiyorsan. Şöyle bir devam edelim. Fatih herhalde Muslera dönene kadar oynayacak ama Muslera ile ilgili de şunu sorayım. Sakatlığının geçmemesi halinde hani ilk yarıda bir lisans çıkmama durumu olur mu Muslera ile ilgili?
Ya tabii ki bunlar hep konuşuluyor, düşünülüyor ama şu anda gidişat o yönde değil. Onu söyleyeyim.
Muslera iyi gidiyor.
Muslera şu anda beklenenden daha iyi seviyede. Ben Muslera'nın ekstra bir sakatlığı olmazsa ya da işte başka bir durumu olmazsa lisansının çıkarılacağını düşünüyorum. Çünkü herhalde Kasım ayı sonuna doğru ben yavaş yavaş Muslera'yı sahalarda görecek.
Dönecektir.
Çünkü hiç durmuyor, çalışıyor. Hem Florya'da hem özel antrenmanlarla Fadıl Hoca ile beraber çalışmasını sürdürüyor.
Abi savunma hattı Omar, Luyindama, Marcao, Saracchi. Tabii Marcao ile ilgili soru işareti var ama güncel kadroyu konuşuyoruz şu an.
Evet, şu anki bu arka dörtlü böyle olacak gibi.
Onu sonra konuşacağız. Arka dörtlü böyle olacak.
Evet, yani tandemi bozmak istemiyor kesinlikle. Yani hoca Marco Luyindama fikri zaten çok uzun zamandır vardı hocada. Fakat bu iki oyuncu çok sağlıklı bir şekilde uzun süre yararlanamadı. Çeşitli sakatlıklar oldu, başka durumlar oldu. Ama dediğin gibi Omar, Luyindama, Marco Saracchi bunlar Galatasaray'ın savunma hattını oluşturacak isimler.
Orta sahada şimdi bir 6 numara olarak baktığımızda bir Donk gözümüze çarpıyor.
Evet, şu an Donk var.
8 numara olarak da hani ya Taylan, Belhanda, Arda'yı da hocanın denediği söyleniyor ama kim oynar orada?
Ya tabii şu anda orası boş.
Soru işareti var şu anlık. Boş.
Yani oraya transferde iki transfer yazmak lazım.
Transfer yazıyoruz oraya.
Yani Galatasaray'ın 6 ve 8 numarası orijinal iki tane 6 ve 8 olması. Yani Donk tek başına yetmeyecektir.
Onu Joker de kullanıyor hoca zaten.
Joker'de, stoper'de de kullanıyor, orada da kullanıyor. Zaten Galatasaray'da transfer konusu tamamen bu bölgeye kilitlenmiş durumda. Yani Arda'nın 6 ya da 8 numara oynama şansı var mı? Tecrübeli bir oyuncu.
Eyüp maçı U19 maçında sanki orada denediği haberleri geldi ama.
Yani Pozisyon itibariyle de denilmiştir ama ben Fatih Hoca'nın aklında Arda'yı şu an için 6 ya da 8 numarada sezon boyunca kullanmak fikrinde olduğunu düşünmüyorum. Bir mecburiyet olursa maçın gidişatına göre faydalanacaktır tabii ki ama oraya kesinlikle transfer istendiğini net bir şekilde söyleyebiliriz.
Oraya bir transfer isteniyor.
İki transfer hatta.